Arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bulut poğaça yaptım. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Bir beş dakika daha fırına sürüp beş dakika daha beklemesi gerekiyor. Ondan sonra da alacağım. İlk olarak poğaça, poğaçamızın bir su bardağı sütümüzü aldık ve içine mayamızı ilave ettim. Mayamızla birlikte şeker de ilave ediyorum. Çünkü çabuk kabarması için. Üzerine bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ettim. Bir su bardağı yağımız. Şimdi poğaçamızın içerisine koyacağım kaşarı doğruyorum. Kaşarınız yoksa başka peynir çeşidi de kullanabilirsiniz. Ama kaşarla gerçekten çok güzel yakışıyor. Çok güzel oluyor. İnce uzun bir şekilde uzun şeritler halinde doğrayacağım. Şimdi hamurun kıvamına göre hamurumuzu yoğuruyorum. Hiç başka bir malzeme eklemedim sıvılardan başka. Şimdi yapmış olduğumuz bezeleri elimle bu şekilde açıyorum. Tepsi mayası yapacağım arkadaşlar. Gece sahura pişireceğim. O yüzden de e, tekrar elimi hamura sürmek istemiyorum. Bu şekilde tepsiye bırakıp bir veya iki saat sonra pişireceğim. Zaten hamurumuz şimdiden mayalanmış gibi yumuşacık. Ve ilk yaptığım böyle bezeler bakın kabarmış durumda.
Seni nasıl kandırdım ama. Bu da pideyi
Zeynep, Chaplin sen ne yatsın?
Yaz.
Nerede yatacaksın?
Ee, içeride.
Hadi git zaten benim odasına. Hı.
E orada dedem yatıyor.
Tamam, şimdi bunu Oo, şimdiden kabarmaya başlamış Kübra, şunlara bak. Şu leğenin içine baksana. Ya şimdiden puf puf böyle.
Çarpmış şuradaki duman.
Tabi açılmaması için güzel yapıştırmanız gerekiyor.
Zeynep kızım Miray yattı mı?
Bilmiyorum, hayır.
Ona yatmasını söyler misin? Bir de
Yatmayacak gibi oğlum, telefonu vermiş. Yatmaz.
of, nasıl bir şey bu ya? Daha şimdiden böyle hamuru acayip güzel. Şimdi pekmezli suyumuzu yapıyorum. Poğaçaları batırmak için. yüz milimlik bir tane bardağı pekmezle doldurdum. Ve tam dolu değildi. Bir parmak, bir parmak eksik. Üzerine tekrar ne kadar pekmez koyduysam o kadar da su ilavesi yapıyorum. Suyu bardakta pekmez pekmez koyduğum bardağa koydum ve onun için karıştırıyorum. Çünkü pekmezim çok koyu bir kıvamdaydı. Bizim köyde yaptığımız kendi pekmezimiz. Şimdi de suyla pekmezi hafif çırpıyorum. Pekmezi suya batırdığım poğaçalarımı daha sonrasında da kavurmuş olduğum susama bulayıp tepsimize alıyorum. Tabii e, susam çok fazla gidiyor bunda. O yüzden de sadece üzerine de serpebilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır.